Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle karakterlerimi değiştiriyorum. Şimdi arkadaşlar ben karakterlerimi değiştireceğim. Biliyorsunuz ki kapak fotoğrafımı da değiştirdim. Ben kapak fotoğrafımı değiştirdiğimde genellikle diğer şeylerimi de değiştiriyorum komple. Neyse geçelim. Geldik. Ee, şimdi ben bunu başka bir şey için kullanmışım. Ondan yapmıştım. Şey yapmıştım bunu ben kapak fotoğrafı nasıl yapılır ama o videoyu yayınlamadım yani. İnternetim kesilmişti. Neyse. Şimdi girdim. Ben neydim? Ben küçükken hep kendi kendime böyle söylenirdim. Video çekiyormuş gibi. <coughs> O zaman bir hesabım yoktu tabii ki. Ben küçükken hep bu saçı kullanırdım. Artık ben bu gözü seviyorum ama çok şey gözüküyor. Çok kıskanç gözüküyor. Gözü görüyor musunuz? Olsun bari. Sen olsan bari. <coughs> Bu. Bari kirpikleri gözüksün ya. Olur. Şuraya gireyim. Ay çok güzel. Çok yakıştı. Nene hatun. <coughs> Ay, sesim kesilmiş. Güzel bir elbise yok mu ya? Çok da ama genç kız gibi yani. Bu. Bazıları beğenmiyor bunu ama çok güzel. Böyle oldu bu karakterimiz. Ben bunu saçını buna geçireceğim. Bunun saçını.
Şöyle ay çok tatlı oldum. Sen olsan bari. Buradan aşağı geliyorum. Neyse arkadaşlar geldim. Böyle ama kışlık olmasın. Ben böyle mi daha şirene? Ne istiyorsun Selena? <laughs> Rock yıldızı. Aa, bunun sıkışır. İsmi Enes. Soyad Enes. Menes. Kenes. İsimlerini de değiştireceğim. Komple yani karakterlerimi sanki değiştireceğim yani. Yumurta kafa. Güzel bir şey yok mu ya? Ağaç doğdu kafasından. Şok oldu ailesi. Dedi bizim çocuğumuz ağaç mı? Ağaç mı? Ağaç mı? Yoksa çingene mingene mi? Mingene mi? Mingene mi? Abi. Buraya geçiyoruz. Kız mı olsa bu ya? Evet kız olsun. Bu arada erkek yerinde bunun tokalısı var. Ne alaka? Ama gerçekten var. Bu da. Sarı mı olsun saçı? Sık kahverengi. Kahverengi. Ben zıpladım. Neyse. Oha çok uyumlu kıyafeti. Kıyafeti çok uyumlu. Aa bunu erkeğe alabilirdik. Bunu arkadaşlar. Bırakmam ki. Neyse bırakayım. Işık yaptım. Bu nasıl? Aa, namır namır. Aa, tıpış tıpış. Ek bir para olayım. Bu da bitti. Sıra bunda. Ay yeni karakterim çok güzel oldu kız olan ya. Çok bayıldım, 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 bayıldım. Aa, namır namır. Aa, tıpış tıpış. Çok güzel.
Ay bu çok güzel. Bu ne alaka? Bu. Üsttekini çok beğendim ya. Çok tatlı. Neyse arkadaşlar. Bu neden ters döndü? Neyse. Şu da olur. Dondu telefon. Böyle olsun. Oo, numara numara. Ne oluyor? Dün donmasına giderim. Geliyorum. Çıktım, tekrar girdim, oldu. Bu çok güzel. Bu da. Oo. Bu yakışmıyor ya. Ben üstteki o beğendiğimi mi alsam? Aa evet, çok güzel. Bu da çok tatlı ya. Bir sürü güzel var. Ben nasıl seçeceğim? Ya Allah aşkına. Güncelleme gelsin, bu kız şeyleri kız yerine gitsin ya. İki saat arıyorum ben. Bu mu bu mu bu mu bu mu? Bu. Daha mantıklıymış ya Allah aşkına. Ay bu da güzel anne. Bu çok yakışır buna ama. Yüzde yüz bunu koyacağım bir yere onun kafasına. Nasıl oldu? Ama yakışmadı sanki ya. Neyse böyle oldu arkadaşlar. İsimlerini değiştirecektim. L ben kendi ismim zaten benim. Lena olsun. Lena. Bu arada benim kardeşim. Lena. Lena kızım. Ne yapıyorsun? Mahmut olsun. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Ee, ne olabilir? Hmm.
Hmm, düşünüyorum. Ya ne olabilir? Leo olsun yine ya. Bunu kim değiştirmez. Hayır, bu Leo olsun. Evet, Leo. Ay. Hmm. Ne olabilir ya bak. Bir çocuk var ya. Nasıl yakışır bu çocuk? Ay az kalsın siliyordu. Böyle yapıyorlar ya. Sileyim mi? Üf, ne olsun? Dur. Ayaz. Ha, bunun ismi Ayaz olsun. Bunun ismi Nine Leo olsun. Benim ismini de söyleyeyim. Hayır ya, Ayaz olmaz. Vallahi billahi çalacağım. Berk olsun. Bunun ismi de Doruk olsun. <laughs> Bunun ismi de Aybike olsun. Şaka yaptım. Bunun ismi zaten belli neydi? Yine unuttum ya bununkini arkadaşlar ya. Unutmayacağım bizi. Sena var aklımda. Ne olabilir mesela? Yine Jasmine olsun bununki. Jasmine. Leo. Evet, Leo. Enes. Batur. Oh. Ben. Tamam. Enes de olmaz abi. Doruk. Berk. Berk olsun. Evet arkadaşlar, bu kadar da. Bu arada yeni ev turu gelsin. Yeni eve taşınacağız. Yuhu. Durun. Bakayım iki dakika nasıl oluyor. Geldi karakterimiz nasıl gözüküyor. Çocuklar çok tatlı ya. Neyse arkadaşlar, bay bay. Böyle videoların devamı gelsin. Ev turun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bildirimleri açın. Ondan daha çok haberiniz olur attığım videolarda tın tın sesini için. Çok sevinirim açarsanız. <laughs> Yani ee, Bay bay arkadaşlar. Sizi çok öpüyorum. Bu arada günaydın. Ay ay. Yanlış yaptım. Bay bay. Öpüyorum sizi çok. Aşklarım.